Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show bir kez daha başlıyor. Tabii mücevherin kalbi dört gün boyunca İstanbul'da atacak. Birbirinden değerli firmalarımız var. Çok önemli sektörümüzün duayen ismi İpekyolu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Kaygısız'la İstanbul Jewelry Show'u konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bir fuar coşkusu daha.
Evet, öyle güzel bir fuar. Biz ödül almak için geldik şimdi. Biliyorsunuz ihracatta Türkiye birincisiyiz. Biraz sonra ödülümüzü alacağız. Fuarlar için ben şunu söylerim. Fuarlar sektörlerin dünyaya açılan penceresi, kapısı. Onun için fuarlara çok iyi hazırlanmamız lazım. Dünyadaki fuarları takip etmek lazım. Ülkemizdeki olan bütün fuarlara katılıp iyi modellerle, dönemin trend modelleriyle, fiyat, model, uygunsa doğru ürün, doğru zaman, doğru fiyat organizasyonuyla katılmamız lazım. Stoklara girmemiz lazım. Çünkü fuar zamanı çok dünyadan alıcı müşteriler geldiği için onlara cevap vermemiz lazım ki rakip ülkelere e, müşterilerimizi kaptırmayalım. Hatta onlardan pastadan her yer payımızı artıralım diyorum.
Efendim şimdi üst üste ihracatta birincilikler geliyor.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Evet.
Bu başarının sırrı ne?
Başarının sırrı doğru zaman, doğru ürün, doğru fiyat, artı çok çalışmak, istikrar. Yani uzun yıllar aynı tempoyla hiç ara vermeden, boşluk vermeden, usandım, yoruldum demeden e, çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Bundan sonra da herhalde aynı şekilde devam edecek.
Çalışmak, çalışmak.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
İyi fuarlar dileriz.
Tebrik ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim.